İnşallah. Burada Cumartesi Cumartesi gibi. günü efendim. Ayın Cuma Sayın Cumhurbaşkanı. Cuma evet. Cuma da Cuma Cuma var. Hamburg'da. Cuma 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 burada Cuma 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 burada. Evet. Barış Barış Arker. Arker burada. Me, Mert, Mert. Mert, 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 birinci golü atan Mert. gel buraya gel. Evet ilk golü Mert attı efendim. Arda gel. Arda, Arda burada. Gel Arda abi. da geldi. Evet, Arda da Sayın da, çok da, çok da. sağ olun sayın İnşallah da. devamı da gelecek. Devamı gelecek diyor. Arda konuşuyor İnşallah efendim. İnşallah devamı gelecek sayın Cumhurbaşkanım. bir çok, çok, çok sağ olun sayın Cumhurbaşkanım. Kerem Kerem, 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 Kerem. Gel. Kerem. Bak sen Cumhurbaşkanımız Kerem'in attığı gol diyor. Bak. Bak Kerem. Evet Kerem de burada efendim. Kerem de burada. Nasıl evet. Sayın Cumhurbaşkanım? Yol. Evet çok şükür. Teşekkür ederim Cumhurbaşkanım. Sağ olun. Sağ olun, sağ olun. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür efendim, ederiz efendim. Şey Kulay Başkan. Bugün teknik direktörümüzün Sayın Cumhurbaşkanım. Bugün teknik direktörümüzün doğum, doğum günü. günü. Çünkü Ona an. güzel bir hediye verdiler. Evet. 50. Yani çok bir çok saat iyi. hediye ettik Saat Cumhurbaşkanı. Ya yani 50 mi oldu? 50 evet, evet. oldu. 50 yaşında olmuş abi. 50 anni, non poteva avere un regalo più bello oggi. Daha güzel bir hediye alamazdım ben bugün. La vittoria della Turchia. Böyle bir galibiyet Türkiye ile. Türkiye ile bu güzel galibiyet nedeniyle çok mutlu efendim. Doğum günü hediyesi olarak kabul ediyor inşallah. Teşekkür Sa ederim. Saat tuğrulu geldi diyor Sayın Cumhurbaşkanı. Çok teşekkür ederiz efendim. Herkesin size selam var. Çocukların selam var. Futbolcularımızın hepsini. Güzel mücadele ettiler. Evet. Saygılar efendim. Teşekkür <laughs> ediyoruz ilginize. <laughs> i̇yi, iyi, i̇yi, i̇yi akşamlar. İyi akşamlar efendim. İyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Ďakujem